Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bir hadis-i şerifle söyleyecek olursak başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir ayın ortasına gelmiş bulunuyoruz. Şimdi bu ay <clears throat> en güzel tanımını bu hadis-i şerifte bulmuş. Efendimiz bize öyle tanıtmış. Başında rahmet sağanağı var, ortasında mağfiret var, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir ay. Bunu bize lütfeden Allah'a ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Onu bize öğreten, gelmesine vesile olan Rabbimize, Efendimiz'e de ne kadar salavat-ı şerife okusak o da azdır. Kainatın zerratı adedince hamd olsun, Efendimiz'e de salatü selam olsun. Şimdi ben özetleyebildiğim kadarıyla kısaltmaya çalışacağım. <clears throat> Bu Ramazan-ı Şerif ayı gelirken, geldiğinde Türkiye'de çok sıkça davet alıyorduk biliyorsunuz. İftarlara falan gidiyoruz. 10-15 dakika içerisinde Ramazan-ı Şerif'i bir hatırlatma sadedinde bazı konuşmalar yapıyorduk. Ben ona benzer bir arzda bulunacağım. Şöyle bir hatıramla başlayayım isterseniz. Ya çocukluk yıllarımızda biz camiye gidip gelen Kur'an kursu talebeler olduğumuz için mahyalar yakılıyor minareler arasında. Hoş geldin ya şehri Ramazan. İlk haftada teravihler arasında biliyorsunuz hoş geldin ya şehri Ramazan, hoş geldin ya şehri Ramazan ilahileri okunuyor veya gazelleri söyleniyor. Son 15'inden sonra da elveda ey şehri Ramazan, elveda, sen gidiyorsun bize kalıyor hicran, elveda gibi şeyler hatırlıyorum. Yahu Allah Allah derim, bu bizim büyükler, hocalar acaba bizi mi kandırıyorlar yani? Ramazan-ı Şerif hiç de hoş gelmiyor. Hadis-i şerifin ifadesiyle mekarih değil mi? Nefsin hoşuna gitmeyen ibadetlerle yüklü bir ay geliyor. Allah Allah, kim yani imsaktan iftara kadar aç kalmak ister değil mi? Vallahi benim nefsim hiç istemiyor yani. Ne güzel yiyip içiyoruz canımızın çektiği, istediği şekliyle. Ramazan geldi, ağzımız bağlandı klasik ifadesiyle. Bunun neresi güzel? Bunu getiren ay nasıl hoş geliyormuş? Şimdi günde 5 vakit namazı beceremiyoruz. Çocuğuz. Bir de 20 rekat teravih ekleniyor. Allah Allah. Bunu da getiren Ramazan-ı Şerif. Ramazan-ı Şerif'in dışında teravih yok. Allah Allah. Millet Kur'an okuyor. Değil mi? Hiç elini Kur'an'a sürmeyenler hatim takip ediyor veya mukabele yapıyorlar. İbadet üstüne ibadet yığına. Bir de diyorlar ki hoş geldin ya şehri Ramazan, hoş geldin. Ya nefse soruyorsun, hoş gelmiyor. Bu bir tezat değil mi? Tabii ne zamana kadar bu sürdü? Bu arz etmiş olduğum hadisi şerife kadar. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir ay diye düşündüğümüz zaman gerçekten 11 ay, özellikle de şuhuru selase yani 3 aylar geldiği zaman özlenen ve beklenen bir ay oluyor. İçindeki orucuyla, Kur'an-ı Kerimleriyle, hatimleriyle veya mukabeleleriyle, teravihiyle, veya bize kazandıracakları şeylerle hoş geliyor, beklenen ve özlenen bir ay oluyor. Yoksa nefsin hoşuna gitmeyen, hadis-i şerifte mekarih diye ifade edilen bir ay geliyor. Giderken de ya bir git de hadi bayram gelsin, yiyelim içelim, normal hayatımıza dönelim ayı gibi oluyor. Belki bu çocukça anlayış ama bunu hakikaten çok iyi anlatmak lazım yani. Çocuklarımıza da anlatmak lazım. Evet, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bir ay hoş geldi ve şimdi bize elveda işaretleri vererek de gitmeye başladı. Şimdi <clears throat> böyle bir ay, başında rahmet sağanağı var, ortasında mağfiret olunuyoruz, sonunda da cehennemden kurtuluyoruz. Gerçekten giderken insanın içerisine bir hüzün bırakıyor. Acaba ben bu ayın bu özelliklerinden istifade edebildim mi, edemedim mi? Edemediysek yuh bana, değil mi? Vah, talihsizlerden oldum, yazıklar olsun bana dedirten bir ay. Çünkü Allah Celle Celaluhu bunu bize bir lütuf olarak sunmuş. Bunu söylediğimiz zaman abiler şöyle, Allah Celle Celaluhu bizden niye Ramazan-ı Şerif ve orucunu istiyor veya buradaki ibadetleri istiyor? Bunlara cevap vermemiz lazım. Haşa bazıları diyor ya Allah Celle Celaluhu'nun ne ihtiyacı var? İhtiyacı mı var kullarının aç susuz durmasına? Çok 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 namaz kılmasına? Doğru, Allah Celle Celaluhu'nun ihtiyacı yok. O bir samettir, değil mi? Herkes ona muhtaçtır. Allah Celle Celaluhu hiçbir şeye muhtaç değildir. Dolayısıyla bizim ibadetlerimize de muhtaç değil. Ama biz ibadetlerle mükellef olmuşuz. İki madde üzerinde durayım. Birincisi Allah Celle Celaluhu'ndan sonsuz nimetler aldık. Rahman Sure-i Celilesinde de o nimetlerin bir kısmı sayılıyor, değil mi? Hem cinler için hem insanlar için veya hem inananlar için hem de inanmayanlar için. Bu nimetler nereden geliyor? Allah Celle Celaluhu. Öyleyse nasıl yalanlayabilirsiniz? Nasıl inkar edebilirsiniz? Tekzip edebilirsiniz? Şimdi Allah'tan gelen nimetler iki şekilde. Bir afaki nimetler, iki enfüsi nimetler. Afaki nimetleri sayalım. Mesela kainat dünya için, dünyadaki hayat için kurulmuştur diyebiliriz. Allah'ın rahmaniyetiyle. Mesela 149,5 milyon kilometre mesafede bir güneş yaratmış Allah Celle Celaluhu. Isı ve ışık kaynağımız. Olmasa hayat olmuyor. Biraz uzakta olsa yine donuyoruz veya yakın olsa yanıyoruz, hayat olmuyor. Demek ki rahmaniyet burada tecelli etmiş. Öbür tarafta ay. 385 bin kilometre. Ay olmasa ne olur? Dünyada hayat olmuyor hakikaten. Dünya 24 saatte bir kendi ekseni etrafında dönmesini ay uydusu vesilesiyle oluyor. 23,5 derece eğilmiş, mevsimleri meydana getiriyor vesaire. Bakın ay da bizim için yaratılmış. Dünya üstadın ifadesiyle dayalı döşeli bir saray suretinde emrimize verilmiş. Bitkiler ve hayvanlar, işte atmosfer, yağmur, kar, bulut, toprağın bitirdikleri, hayvanlardan aldığımız şeyler saymakla bitmez.
Bunlar afaki nimetler. Bir de enfüsi nimetler var değil mi? Allah bizi ahseni takvimde yaratmış. Orada geçti, bir de beyan özelliği vermiş değil mi? Kendimizi ifade edebilme, düşünebilme yetenekleri vesaire. Sadece aklımız paha biçilmez bir nimet. Dolayısıyla detaylara girmeyelim. Enfüsi nimetler ve afaki nimetlerle Allah Celle Celaluhu bizi donatıyor. Bunun karşılığında bir şükür istiyor. Bu şükür risalemiz de var biliyorsunuz. Dolayısıyla bir hüsnü mukabelede bulunacağız. Öyleyse ibadetlerle mükellef olacağız. Allah'a şükür, teşekkür, hamd ibadetlerle oluyor. İkincisi, Allah Celle Celaluhu'na bu nimetlere karşı şükrediyoruz ama Cenab-ı Hak hoşnut oluyor. Bu ibadetlerimizle bizi günahlardan arındırıyor, cennete ehil hale getiriyor. Biliyor Cenab-ı Hak, yaratan bilir, bilen konuşur. Bizim günaha gitmeye de istidadımız var, sevap işlemeye de istidadımız var, melekleşmeye de veya şeytanlaşmaya da şeyimiz var, istidadımız var. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu ibadetlerle bizi adeta melekleştirerek cennete ehil hale getiriyor. O yüzden Cenab-ı Hak abdest istemiş bizden. Namaz istemiş günde 5 vakit. Haftada bir cuma namazı istemiş. Yılda bir ay Ramazan-ı Şerif istemiş bakın. Ramazan-ı Şerif'in başta oruç olmak üzere ibadetleri taksim etmiş. Şimdi Allah Celle Celaluhu adaletiyle eğer muamele etseydi verdiği nimetler karşısında bizim 24 saat aralıksız melekler gibi ibadet etmemiz gerekirdi ki yine de karşılığını ödeyemezdi. Neden? Mesela bize günlük 100 euro veren adam canımızı çıkarıyor değil mi? 8 saatten az olmamak şartıyla çalıştırıyor. 300 euro verse 24 saat çalıştırır demektir. El pençe divan duruyoruz. Her dediğine evet, her dediğini yapıyor. Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetler 300 euro ile ölçülür mü değil mi? Bir göz, bir kulak, bir akıl, bir kalp, bir efendim böbrek düşünelim. Çalışmayan bir mekanizma karşılığında herkes varını yoğunu veriyor. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu bizden 24 saat ibadet istemiyor da günde 5 vakit diyor huzuruma gelin. Haftada bir cumaya gelin diyor. Yılda bir ay Ramazan'ı değerlendirin. Şimdi bunlarla bir de günahlardan arındırıyor. Nasıl? Mesela abdest aldık. Bir kısım küçük günahlarımıza kefaret oluyor. Dökülüp gidiyor. 5 vakit namaz kendi arasındaki bir kısım günahlara kefaret oluyor. Onları sildiriyor. Cuma bir önceki cuma ile kendi arasındaki günahları sildiriyor. Ramazan-ı Şerif ise bir yıl önceki Ramazan-ı Şerif arasındaki bir kısım günahlara kefaret oluyor. Dolayısıyla başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda cehennemden kurtuluş olan bir ay oluyor. Demek ki Allah Celle Celaluhu bu ibadetleri rahmaniyet ve rahimiyetiyle çok nimet vererek az karşılık istemiş oluyor. Yine merhametli Cenab-ı Hak. O zaman bizim bu fırsatlardan istifade etmemiz lazım. Ne yapacağız?
Efendim abdest üstüne abdest alacağız, nur üstüne nur. 5 vakit namazımızı kılacağız, artı nafilelerimizi yapacağız. Cumamıza gideceğiz. Efendim yılda bir Ramazan-ı Şerif'i değerlendireceğiz. Günahlarımızdan öyle bir arınacağız ki inşallah Cenab-ı Hakk'ın burada umum mahlukata tecelli eden rahmaniyeti, ehadiyet tecellisi olarak rahimiyeti, değil mi? En küçük canlıları bile ihmal etmemesi, ahirette müminler olarak bizlere tecelli edecek ve bizi inşallah rahmetiyle, fazlıyla cennetine koyacak. Öyleyse bunlar bizim için birer rahmet vesilesi olarak verilmiş, bir ibadet, yük olarak verilmemiş. İki yönden de değil mi? Hem teşekküre borçluyuz, borcumuzdur, hem de Allah Celle Celaluhu'nun affına mazhar olmak için fırsat, bonus oluyor. Bunlardan istifade etmemiz lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarına bağlı olarak Ramazan-ı Şerif'ten istifade edemezsek, cumalardan istifade edemezsek, 5 vakit namazdan istifade edemezsek, bu rahmaniyet ve rahimiyetten de istifade edemeyiz. Allah korusun dilimiz varmıyor, kötü şeylere müstahak oluruz demektir. Şimdi meşhur biliyorsunuz bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbe irad ederken hutbesini kesmiş, ellerini kaldırmış, amin, amin, amin demiş. Sahabe-i kiram hayretle sormuşlar. Demişler ki, ya Resulallah niçin amin amin dediniz? O da diyor ki, Cibril Emin geldi bana dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, adın anıldığı zaman salavat-ı şerife getirmeyenlerin burnu yere sürtünsün. Yani kahrolsunlar. Onlara lanet olsun demektir. Amin de dedi, ben ona amin dedim. Şimdi bakın lanet okunması Cibril Emin tarafından oluyor. Amin diyen de Peygamber Efendimiz oluyor. Dolayısıyla çok nadirattan olan bir hadise bu Ramazan münasebetiyle bizi yakından ilgilendiriyor. Birincisi salavat-ı şerife. İkincisi annesi babası her ikisi birden veya biri onların yaşlılığına ulaştıkları zaman onları razı edip de diyor rızalarını kazanamayanların burnu yere sürtünsün. Amin dedi diyor. Ona da amin dedim. Üçüncüsünde ise mevzumuzla ilgili Ramazan-ı Şerif'le diyor ki Ramazan-ı Şerif gelip gittiği halde onun yümnünden bereketinden istifade edemeyenlerin burnu yere sürtünsün dedi. Amin de, ona da amin dedi. Demek ki biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adının anıldığı yerde birinci defa sallallahu aleyhi ve sellem demek veya benzeri şekilde salavat okumamız vacip. Sonraları sünnet oluyor biliyorsunuz. Anne baba ne kadar ilgiye muhtaç oluyor, şefkate merhamete muhtaç oluyor. Onların yaşlılığında öf bile demeden görevimizi yapacağız, razı edeceğiz onları. Efendim Ramazan-ı Şerif geldiği zaman da başında rahmet, ortasında mağfiret, sonunda da cehennemden kurtuluş var. Mutlaka istifade etmemiz lazım.
Cibril Emin'in veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nadirattan olan bu bedduasına maruz kalmamak için elimizden gelen gayreti göstermek de bu işin ikinci yönü oluyor. Bir taraftan teşvik var, öbür taraftan da havf var, korkutma var değil mi? Mutlaka bu fırsatları değerlendirmeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bedduasına maruz kalırsa insan perişan olur. Bundan da korkmalı ya. Çok örneklerinden bir tanesi, mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mektubunu yırtmış. İran Kisrası biliyorsunuz. Elçi gelmiş, Efendimiz'e söylemiş, ya Resulallah mektubunuzu yırttı. Peygamberin mektubuna hürmetsizlik Efendimizin bedduasına sebebiyet vermiş. Ya Rabbi demiş, sen de onu ve memleketini parala. Oğlu Şirevey tarafından hançerlenerek öldürülmüş. Memleketi de biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz zamanında paramparça olmuş. Dolayısıyla Efendimizin bedduasına veya Cibril Emin'in bedduasına maruz kalmaktan da endişe duymak lazım. Ramazan-ı Şerif'in manası da enteresan. <clears throat> Bunu ismiyle müsemma olmuş ayda diyebiliriz. 2-3 tane manasını arz edeyim. Birincisi sonbahar yağmuru manasına geliyor mesela Ramazan. Yani sonbahar yağmuru nasıl olur? Yazın biliyorsunuz eracifini, kirini, pasını derleyip toplayıp alıp silip süpürüp götüren bir yağmur manasında. Ramazan-ı Şerif'te bizim 11 ay iradi veya gayri iradi içine düştüğümüz kötü durumlardaki günahlardan bizi arındıran bir sonbahar yağmuru manasına gelerek müsemma oluyor. İkincisi Ramida kökünden geliyor. Yakıcı, kavurucu ateş manasında. Böyle Araplar Ağustos sıcağına Ramida derlermiş. Demek ki Ramazan-ı Şerif başındaki rahmet, ortasındaki mağfiret, sonundaki de cehennemden kurtuluşla bizim 11 aylık günahlarımızı yakıp kavuracak manasında müsemma olmuş. Üçüncü bir mana da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zayıf bir hadiste buyuruyor ki Ramazan-ı Şerif ayı için Ramazan geldi, Ramazan gitti demeyin, Ramazan Allah'ın isimlerinden bir isimdir buyurmuş. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanına göre Allah'ın adını taşıyan bir ay, Cenab-ı Hakk'ın cemali tecellilerin arttıkça arttığı, rahmetinin gazabına galip geldiği bir Allah ama bu ayda büsbütün üstün geliyor. Neredeyse celali tecellileri en aza inen bir ay oluyor. İnne rahmeti sebakat ala gadabi diyor ya, rahmetim ve gazabım yarışa çıktılar, rahmetim gazabıma galip gelmiştir. Bunu gerçekten Ramazan ayında bütün müminler iliklerine kadar hissediyorlar. Demek ki bu yönüyle ismiyle müsemma olmuş bir ay. Bu ayın başındaki rahmet, ortasındaki mağfiret, sonundaki cehennemden kurtuluş olma özelliğinden istifade edenlerden Cenab-ı Hak bizleri eylesin. Manası da çok ilginç.
Bu ay için Kur'an ayıdır deniyor. Bakara suresi 185. ayet hemen çok meşhurdur biliyorsunuz, aklımıza geliyor. Üstad Hazretleri Şükür Risalesi'nin başına da serlevha ayet olarak almış. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Diyor ki o Ramazan ayı ki insanlığa bir rehber olan, onları doğru yola götüren ve hakkı batıldan ayıran, en açık ve parlak delilleri ihtiva eden Kur'an o ayda indirildi. Kur'an'ın ister bu ayda indirilmeye başlaması, isterse toptan Beytül İzze denilen dünya semasına indirilmiş olması yönüyle ayetle sabit ki demek ki Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır. Kur'an bu ayda nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim nedir? İsra suresi 82. ayette diyor ki ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimine illa hasara. Biz Kur'an'ı başka bir şey için değil, sadece müminler için rahmet ve şifa olsun diye inzal ettik. Ancak o kafirlerin ziyanını artırır. Demek ki bizim için rahmet ve şifa kaynağı olan Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiş. Öyleyse oruç ayı olduğu gibi aynı zamanda Ramazan-ı Şerif bir Kur'an ayıdır. Peygamber Efendimiz'e bu ayda peygamberlik verildiğine göre, değil mi, ilk defa vahiy gelmiş. Dolayısıyla bu Peygamber Efendimiz'in ayıdır ki o da rahmetle ilgili mesela. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni bütün insanlar için sırf bir rahmet vesilesi olman için gönderdik. Ki müminler için de Raufur Rahim, Allah'ın iki ismi sıfat olarak gelmiş Efendimiz'e. Harisun aleykum bil müminine Raufur Rahim. O ümmeti için çok hırslı, hidayete gelmeleri noktasında, müminler için de çok şefkatli ve çok merhametli. O zaman böyle bir peygamberin peygamberlik ayı Şehrullah oluyor, Allah ayı ve başında rahmet, ortasında mağfiret, sonundan da cehennemden kurtuluş olan bir ay müminlere sunulmuş. Dolayısıyla bundan istifade eden müminler Reyyan kapısından geçerek inşallah oruçlar için açılan cennete ulaşacaklar. Şimdi böyle bir rahmet sağanağı olan ayın rahmetinden istifade etmek konusunda bir hadis-i şerif imdadımıza yetişiyor. İnsanlar rahmetten istifade etme konusunda üçe ayrılıyorlar. Bunu hadis-i şerifte yağmur rahmet manası da var ya, rahmet geldiği zaman insanlar üç grup oluyorlar. Yağmur karşısındaki taşın, toprağın veya verimli toprakların durumu gibi diye Efendimiz anlatıyor. Diyor ki rahmet gelir, yani yağmur taşa, taşlara, kayalıklara vurur. Onların suyu tutma özelliği olmadığı için kayar gider.
İkincisi yağmur gelir, yamaç, kıraç arazilere, yani verimsiz arazilere. Onların da suyu emme, tutma özelliği olmadığı için fayda vermez, akar gider. Bir de verimli topraklar vardır. Şerha şerha yarılmış değil mi? Rahmeti bekliyor. Onlar da diyor yağmurun damlasını bile zayi etmez, emer. Sonra üzerinde güzel otlar bitirir ve burcu burcu koku alır etrafı. Şimdi insanlar da aynen yağmur karşısındaki bu toprağın taşın durumu gibi oluyor. Bir, kalpleri katılaşmış. İmansız, değil mi? Öldükten sonra dirilmeye inanmayan, efendim cennet cehennem olgusu olmayan insanlara hiçbir faydası olmaz Allah'ın rahmet tecellilerinin. Bilakis azap vesilesi oluyor. Allah o duruma düşmekten bizleri muhafaza buyursun. Bir kısım müminler var mesela. Bunlar da günahlara dalmışlar, gaflete dalmışlar. Günahlardan da kurtulmak istemiyorlar, cennet de arzulamıyorlar gibi bir halleri var. Onlar da yamaç araziler veya verimsiz araziler, topraklar gibi istifade edemiyorlar. İsterse Ramazan yılda bir ay değil de her ay Ramazan olsa bile o rahmetten istifade edemezler. Ama gerçek müminlerdir ki bunlar verimli topraklar gibi bekliyorlar. 11 aylık günahlardan kurtulacaklar. Allah'ın rahmetine mazhar olacaklar değil mi? Başında rahmet, ortasında mağfiret, sonunda da cehennemden kurtuluş var. Bu ay bir gelsin de dakikasını bile boşa geçirmeyelim inşallah. Gafil davranmayalım. Son bölümündeki itikaf dönemi değil mi? 10 günlük. İçinde Kadir Gecesi'nin bulunduğu 1000 aydan daha hayırlı olan bu ayı öyle bir değerlendirelim ki ne olsun? Verimli araziler gibi dakikamız bile boşa geçmesin. Bak bazı abilerimiz mesela bu programa bile katılmıyorlar. İtikafa herhalde niyet ettiler. Ayın tamamı da olabilir. Hoca Efendi'nin ifadesine göre bir saatlik itikaf da olabilir deniyor. Mesela bazı Osmanlı camilerinde itikafa niyet ettim kapısından giriyorsunuz. Bir ikindi namazı yarım saat kılıyorsunuz diyelim. Mesela camiden çıkış bile itikaf olur diyor Efendi. Buna göre itikaf yaparak, efendim teravihlerle, gece ibadetleriyle, okunan mukabeleleriyle ne oluyor? Ramazan-ı Şerif'i öyle bir değerlendiriyorlar ki gerçekten Efendimizin dediği şekilde rahmeti ilahiyeye mazhar oluyorlar ve o Ramazan onların kurtuluşuna vesile oluyor.